Aklımız gitti.
Her delikanlının bir gelişi vardır.
Yeterince temiz olmayan kedi ağızlarında baktı. La ne alaka adam, bunun mamasından dolayı kokuyor. Aleykümselam Alperen, hoş geldin.
Ya var ya, gerçekten mükemmelmiş. Hayatımda ilk defa geldim bu Galata Kulesi'ne ama gerçekten çok iyi. Şu manzaraya baksana ya.
Trigoy hoş geldin.
Biliyor musun, buraya çıktığın kişiyle evleniyor mu?
Lan yürü Zehra bak. Sen niye en başında bana söylemiyorsun? Ne evlenmesi Zehra'ya? Atlarım bak. Atlarım, yaklaşma Zehra, yaklaşma. Çıkış nerede? Çıkış nerede abi?
Albatros hoş geldin. Rıkkli.
Koydum ya, arkaya takıldı ya. Salak koca.
Muzaffer Usta, bizim çeşmeye gitmemiz lazım.
Gidin.
Nasıl gidelim?
Sik.
Dur duyamıyorum şu an, bir dakika.
Gelin gidin.
Bizim çeşmeye gitmemiz lazım.
Gidin.
Nasıl gidelim?
Siktirin gidin.
Benim beyim bu.
KSHPC 4. ay hoş geldin ustam. Reke Kuli hoş geldin.
Ortamı çok severdi. Rakı, bira, yanında meze, çerez önüne koyduk. Zevk yapardı yani. Dedim bunun isteği gibi bir mezar yaptırayım buraya. Rakı şişeli dedim, bana bir mezar yapacaksınız. Ben dedim içimden geldi bunu dedim. Böyle yaptırırsam rahat edeceğim çünkü evde dedim.
Peki buradaki içecekler ne oluyor?
Burada içecekler de sevdiği arkadaşlar geliyor. Sigarasından içerler, rakısından içerler, birasından içerler. Çok teşekkür ederim diyorlar, mezarın başından biz bir kadeh rakı içtik diyorlar, urfuna yolladık diyorlar. Böyle görmüştük anadan, babadan, dededen böyle görmüştük.
Arkadaşlar bunun ismini bilen var mı? Tabii
Ruhuna üfledik diyor bir daha amına koyayım.
şehirde yaşadığınız için bilemezsiniz. Sikimi bilirsiniz. Çimondu. Nane dolası.
Amına koyduklarım.
Telefonun nerede? Elimde. Annen sevdiğim. Babam dışarıda. 10 sene içinde ne
Cool Site hoş geldin.
olmak istiyorsun? Evli. Sen ne değilsin? Zengin. Arkadaşların satıcı. Şu an ne yapıyorsun? Oturuyorum. En son ne zaman güldün? Şu an. Tatilin yok. Aşk. Mehmet'im.
Mehmet'im.
Left without turning loudspeaker on. And we thought we were attacked by Godzilla.
Ya aga maşallah ne kadar tatlı bu fındıklar. Bu nerenin fındığı yumuşacık böyle lokum gibi gidiyor ya.
Ne fındığı be? Evde fındık yok. Nereden buldun sen onu be?
Ya bu sarı kutudan.
Lan oğlum o kedi maması be. Kedi maması?
Engel olamıyorum. Bu şarkı kafamdan çıkmıyor.
Dayı kaç yaşında adamsın sen, <laughs> ne yapıyorsun? Taygax hoş geldin. Cool Site hoş geldin. Bu çok iyi bak, bu çok iyi. <laughs>
Gel. Bir dakika, sensin. Maskeni getir.
Ya sen niye saklanıyorsun? Ne bileyim, polis deyince ben de şey yaptım.
Tak maskeni tak.
Niye saklanıyorsun?
Sevgi yalan, sevgi yalan, dünya yalan, dünya yalan, yorulmuşam.
Adres veriyor bir de şirin evlere.
Aman.
Çok dikkat et, tamam mı?
Sema bir dur ya. Ahmet abi. Sen nereliydin ya?
Ankara.
Ha? Arkada ne çalıyor bak, sen bilirsin o zaman bunu.
Ne çalıyor?
Ne çalıyor?
Ya
Ne gerek var Mustafa şimdi?
Ya gözünü seveyim, yapmayın ya. Ya yüküm var, tikim var, yap.
Tiki mi varmış adamın?
Hadi Ahmet abi. Hadi abi. Oynarsın abi. Hadi.
Kral Viyol hoş geldin.
Bana inanmadınız. Aha sen.
Ay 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 ay. Özdemir Sümeyye Erturgut'a abone hediye etmiş.
Çöl akrebi. Aha bulvar taksidi abi. Sürüyorlar. Çoğalmışlar amına koyayım. Ha. Ne
Ay evde böyle bir şey olsa var ya, evden çıkarım, bir daha girmem bu eve.
Aletler be. Oğlum okmak atmasın bu.
Ok bok atmasın diyor amına koyayım. Metin 2 mi oynayan la?
Vicdanını siktiğimin bir tane başladım doğurduğu ben ya. Daha var mı diyor ya?
Girdi Ahmet abi. Vallahi girdi.
Merhaba arkadaşlar. Bakın Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin çocuk parkı diyor. Ya binlerce çocuk var. Bu parka hasret kalan, bunu getirip de dağın kafasına bir koymuşlar ki bakın arkadaş ya. Etrafta en yakın koy 5 kilometre ileride. Yazık, günah arkadaş.
Reis men ne at yine diyorum, seni seviyorum Johnny. Tamam. Selamünaleyküm abi, yayınlar izler misin? Bakacağım. Reis bugün yayın yok da RP girmiyorsun sanırım. Onun için dedim. Bir de yasak olan günlerde açıyorsun. Senin fikrin, bir şey demiyorum. Yo. Ben yasak olan günlerde, pazartesi günü yasak olan gün müydü? Yo. Cuma günü yasak olan gün mü? Yo.
Yo, RP yayıncısı mısın demesine de bağlamıyorum. Oğlum benim taktığım şey yok. Ben şu anda bunu oynamıyorum yani. Gündüz 3'te çok fazla rol dönmediği için yani oturup da sadece fazla izlenecek diye güzel zevk almadan bir role girmek istemiyorum.
Adamın biri ıssız bir adaya düşer. Adada gezinirken çalıların arasında kazanın etrafında dans eden yerlileri görür. Aha, şimdi yarrağı yedik der. Bu sırada yanında ak sakallı bir dede belirir. Dur evlat, daha yarrağı yemedin. Al şu taşı, şu süslü koltukta oturan adamın kafasına at der. Adam dedenin dediğini yapar. Adamın kafasına taşı atar. Dans eden yerliler ve kabilenin reisi bir anda adama doğru döner. Ak sakallı adam, aha şimdi yarrağı yedin.
Düştüm sevgi oduna, aşık oldum bir kıza, onun adı Gülsada, vardım Türkmen toyuna, düştüm sevgi.
Senden çektiğim ne? Senin gibi mangalı ta amına koyayım ben. Adı batasıca. Abi sıfır mangalı görüyor musun? Bebeğim gibi aynı. Bak bak dur. Amına kodum tuğlayla uğraşı uğraşı burada ya. Bu ne ya?
Ve Oğuzhan Çakır, Oğuzhan Çakır
Makayme.
antrenmanda. Oğuzhan. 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 Oğuzhan Çakır. Oğuzhan Çakır. Oğuzhan Çakır. Geliyor. Oho, oho. Beyt.
Komutanım geliyorlar.
Gelsinler.
Daisy Air 972 kişiyle bizi hostlamış. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum.
Beyt. Bana karambacılar kamyon denilen Recep'tirler. Ben arkasıyım. Ben komplesliyim. Bana müdürünü yedirtme bak.
Buradan ne zaman
Denilen Recep'tirler. Ben arkasıyım. Ben komplesliyim. Bana müdürünü yedirtme bak.
Buradan ne zaman geçersen bir tane annesiz orospu çocuğu köpek var. Anasını s**eyim. Bası saldırıyor orospu çocuğu, bak izle. Şimdi gelecek. Orospu çocuğu. Gel buraya gel. Bak bak bak. Damlayacak birazdan. Gel. Hı. Hı. Gel. Baba geldi orospu çocuğu, bak baba. Nasıl geliyor? Anneni sikeyim. Puh, orospu çocuğu. Gel buraya.
Oğlum köpek yalnız. Parçalar ha.
Hey.
Canımı sıkan orospu çocuklarını sikeyim.
Bu ne ya? Herkes orospu çocuğu orospu çocuğu ağızlarından düşmüyor.
Nefes al. Aydınlanmayı da sikeyim. Bilimi de sikeyim. Felsefeyi de sikeyim.
Komik değil arkadaşlar yani küfürü savunmam hiçbir zaman. Bu ne?
Cinlendireceğim sizi. Dur, dur oğlum dur. Anamı siksinler sizi cinlendireceğim ben. Rahat olun. Rahat olun.
Johnny yayınlar. Dur bakacağım. Linklere bakacağım. Sakin Johnny. <laughs> Oğlum bu insanların hakkı dengesinde problem var. Ciddi söylüyorum ya.
Ya hocam diyorum yine alıyorum ya. Bir tane
Jess Pakhedi hoş geldin. Özdemir Sümeyye Veyroni'ye de abonelik etmiş. Teşekkür ediyorum. O Mehmet Emre ikinci ayın yenilemiş, hoş geldin.
müzik aleti
Daisy teşekkür ederiz tekrardan.
sipariş verdim. Bakın şunu. Ama şurada iki tane çubuğu eksik. Arıyorum aldığım yere, diyorum kardeşim bak göndermiş olduğunuz ürün
Atalay 10 kişiye daha abonelik etmiş. Eyvallah kardeşim benim, sağ olasın.
defolu, yani defol dediğim iki tane çubuğu eksik. Ne yapabiliriz diyor. Biz onu tam gönderdik diyor. Ulan nasıl tam gönderdi? Ne oldu o zaman? Aldı bu kargocu bu çubukları birleştirip götüne mi soktu amına koyayım ya?
Sikişeyim ağzınıza ne var?
Biz bu piyasaya yeni gelmedik. Geri geldik.
Bak bu güzelmiş mesela, bunu beğendim.
Apple, Apple, Apple.
<laughs>
Ananı sikeyim Sony.
Mermi atana biz gül atarız.
Ya <laughs> ne yapıyorsunuz oğlum siz ya?
Arabaya böyle binilir. Kapıyı açtın. Geldin. Ayağını buraya koydun. Sonra bu ayağını çektin buraya koydun. Ayağını şuraya basmaya gerek yok. Şuraya basmaya gerek yok. Ha buraya yok. Ha buraya yok. Ha buraya hiç gerek yok.
Bunu yapanlar var bu arada harbiden. <laughs> Dayı ne yapıyorsun ya?
Efendim aşkım. Ev boş mu? Hemen geliyorum, hemen geliyorum.
Gideceksin değil mi İbrahim? Gitme İbrahim, gitme.
Ya Meleği de kendisi oynuyor. <laughs>
Bu gece ne gideceksin İbrahim. Günahtır İbrahim. Doğru diyor, günahtır. Git amına koyayım bol seks. Pompa bol. Vur vur mala gelsin imana. Öbür dünyada ahiretliğini düşün İbrahim.
Abi abi abi.
Ahiretliğini düşün İbrahim. Zina haram.
Artık spor salonlarını açın. Allah çarpsın bıktık amına koyacağım ha. Yasağını da sikeyim, koronanı da sikeyim.
Biz kaşarı postta severiz. Dosta değil. Kapa.
Oy. Atalay Piyo abonelik etmiş, eyvallah.
Ereğli, Alaplı, Kozlu, Kilimli, Çatalağzı.
Hey, Korona.
Emre 3. ayın 3 aylık kademe bir abone olmuş. Hayırlı olsun kardeşim.
Bak, baksana şuna.
Ya ne kadar duygusal ya.
Sen de anla kanka.
Ne kadar duygusal.
Adam işe ayarladı vallahi.
Akşam deprem var evde. Akşam.
Maya takvimine göre kıyametin kopacağı söyleniyor.
Böyle de değildir ya.
Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Biz inanıyoruz arkadaşlarla ya Maya. Valla cuma namazına gideceğiz bugün. Onun üstüne de bir 15 rekat falan namaz kılacağız. Bari ölürken de son kez bir hani Allah yolunda ilerle.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
<laughs> Oğlum ne güzel lan. <laughs> Oğlum harbi çok iyi lan. Asıf 5 kişi abone gitmiş. Eyvallah kardeşim benim, teşekkür ederim.
Anasını avradını siktiğimi bilgisayarı bozuldu, ananı sikeyim ananı amına soktu. Geber amını siktiğimi bilgisayarı.
Erellius hoş geldin.
Don dondur amına kodumun bilgisayarı bıktım lan.
Oğlum dün psikolojim bozuldu ya. Yani direksiyonla amına koduğum Koray'ı da zaten özür dilerim küfür için kayıt almış şerefsiz, utanmaz arlanmaz. Benim çıldırmamı kayıt almış. Abi dün çıldırdım ya. Ya bir direksiyonla bu kadar mı zor olabilir bir oyun ya? Bu kadar zor olabilir mi oğlum bir oyun?
Sikeceğim soyunu sülaleni amını siktiğimin bilgisayarı ya. Çok sikimdesin.
Ne o ne la? Ya Tuğkan abi de yayında açmış bunu mu diyorsun?
Au au diye sayıklıyorum genelde.
Bak bak tipe bak, Allah'ını seviyorsan durun.
Bazen böyle kurt gibi, yaşlı, bembeyaz bir kurt gibi dağlara bağırıyorum. Au. Au.
Can. Tabii siz bir de Dolunay'da görünce.
Ama vites var ya harbi bak. Vitesi şöyle alıyorum baba. Çok zevkli vites olayı aşırı iyi. Ama oyun çok zor. Yani böyle bir zorluk yok. Harbiden çok zor.
Kandillerde bana mesaj gönderiyor. Göndermeyin ya. Allah Allah, istemiyorum böyle şeyler ya.
Veyroni Sümeyye'ye abonelik hediye etmiş, eyvallah.
Kandilin mübarek olsun. Olmaz.
Lan ben fakir hesap falan değilim. Benim sinirimi bozmayın. Götünüzü sikerim. Kan akıttırırım bak.
Burak Yılmaz, Burak Yılmaz. Yusuf Adada, Yusuf Adada, Zeki Sönecek. Burak Yılmaz, Burak Yılmaz. Burak Yılmaz var. Burak Yılmaz.
Oğlum bu ne ya? Ben bunu gördüm ya. <laughs> Tukan abi hoş geldin. Oğlum düşsene şu, bu gerçek mi bilmiyorum da. <laughs> Kuryeye bak amına koyayım. <laughs>
Var. İyi dinleyin beni.
Abi 3'te denemem vardı. Yeni geldim. Hoş geldin Johnny.
Benim bir tane yeğenimin karısı var. Nerede olduğunu bilmiyorum. İyi dinleyin ha. Bir tane yeğenim var. Bir tane karısı var. Nerede olduğunu bilmiyorum. Nerede olduğunu bilmiyorum. İyi dinleyin. 10 yıldır bize gidip geliyor. 10 yıldır bize gidip geliyor. 10 yıldır annemin yanına geliyor sağ olsun. 10 yıldır bize geliyor. 10 yıldır bana diyor ki amca diyor ne yapıyorsun diyor. Amca diyor ne yapıyorsun diyor. Lan yeter lan. Lan yeter lan. Yeter lan.
Telefonu kıracağım, sikeceğim ya. Dişlerim sikildi. Ya sikerim ananı avradını, ananızı sikerim atarım ha.
Millet kafayı yemiş abi zaten.
Dağıldım.
Mehbub de dekne
Ananı sikerim lan.
Ya gerizekalılar koşmuyor, koşmuyor gerizekalılar, gerizekalılar koşmuyor.
Oy, Racon Reis. İşte Igor da Saruhan'ın karşısına böyle gelecek Tuğkan abi. Oy <laughs> kardeşim bu ne ya? Komik video bayağıdır izlemiyorduk. Bunları bitirmek lazım. Bu ne? Şöyle bir komik videolar, ondan sonra yine. Kardeşim, masonlar hakkında bilmediğimiz 10 tane ürpertici gerçek. Rockefeller kardeşim, dünyayı yönetin 5 tane aile var. Rockefeller bunların başları. Anladın mı? Asıl olay orada dönüyor. Dünyayı yöneten masada bunlar var. Anladın kardeşim, bunları geleceğiz. Utkucuğum hoş geldin.
Az önce ne izledik? Bu video küfür, gerginlik ve ibret içermektedir.
Alo.
Sen 9 sene cellist ol. İTÜ'de oku. Mezun olmaya çalış falan. Ondan sonra. Ders verdiğinde saatlik bir ücret söyle. Ve gelsin desin ki hocam bu
Apollos hoş geldin. Oo Jesus 9. ayı hoş geldin kardeşim. Kemal Revanyer hoş geldiniz.
aylık mı? Yok yıllık Premium Plus amına koyayım.
Dedeciğim, içkiyi bırakır mısın?
Bırakamam.
Niye?
Karıyı bırakırım, içkiyi bırakmam.
Zor bırakmazsa ne yapacak?
İşine gelirse gelmezse iste kapı iste sapı.
Dedem içkiyi bırakmasa ne yapacaksın onları?
Ben ne yapacağım mı? Bol bol çırpacağım onu, ince sokağa atacağım onu. Saçaklar altına yatacak.
Dedem kaçtı.
Ahmet. <laughs> Kız nasıl kaçıyor ama? Cianoza hoş geldin kardeşim.
Hadi gel gidelim. Uzaklara gidelim arabamla. Konuşayım sen babamla. Uzaklara gidelim. Hadi gel gezelim. Uzaklara gidelim babamla. İstersen konuşayım anla. Uzaklara gidelim.
Uzaklara gidelim. Uzaklara gidelim arabamla. İstersen konuşayım babanla. Uzaklara gidelim. Hadi gel gezelim.
Hadi gel güzelim. Uzaklara gidelim arabamla. Konuşayım sen babamla uzaklara gidelim. Hadi gel gezelim. Uzaklara gidelim babamla. İstersen konuşayım anla. Uzaklara gidelim.
Arkadaşlar, dün akşam yine güzel oynayamadım. Herkesten özür diliyorum.
Açıklama geldi.
Fenerbahçe az para verdi. Ben de adam gibi oynamadım. Fazla para verseydi ben artık gerçekten Fenerbahçe'den ayrılıyorum.
Kriox hoş geldin. Liogok hoş geldin.
Galatasaray'a transfer alıyorum.
Başar Yaşamaz hoş geldin.
Fenerbahçe az para verir, Galatasaray daha çok para verir. Herkes hayırlı uğurlu olsun abi. Bu saatten sonra Galatasaray'dayım. Adamlar bize hardcore oynuyor zaten kardeşim.
Apollos hoş geldin.
Hadi herkese görüşmek üzere. Fenerbahçe'ye de bay bay. En büyük cimbom. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle saygıyla kalın baba.
Biz burada abone değil miydik ya? <laughs> Ya siktir git. <laughs> Ebenin ama.
Bugün travestinin biriyle sohbet ettim. Günlük 500 TL ile 1000 TL arası para kazanıyormuş. Aklımı karıştırdı orospu çocuğu.
Ton balığı kola.
Selamünaleyküm.
Dedir.
Ne o Tunacığım bakalım güzel kardeşim benim. Ne o bakalım.
Değişik kafa yapıları oluşmaya başladı ya. Vallahi diyorum. Boranay hoş geldin kardeşim. ZC Flex hoş geldin. Vallahi değişik kafa yapıları oluşmaya başladı. Al daha geçen ne gördüm?